Ankara'da bir yürüyüş vardı bugün. Tabii Ankara'daki yürüyüşte Kobani davası sonuçlandı. Cezalar e, yağdırıldı. Toplamda dört yüz sene ceza aldı sanıklar ve bugün Demlilerin e, yürüyüşü vardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıktılar. Adalet, adalete yürüdüler. Adalet için yürüdüler ve Adalet Bakanlığı'na yürüdüler.
Yargı eliyle siyaset dizayn ediliyor ve yargı eliyle kaybeden, çöken, çözülen A K P iktidarı ayakta kalmaya, tutunmaya çalışıyor.
on altı Mayıs'ta Kobani davasında verilen cezaların yankısı sürüyor. DEM Parti bu kez Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden itiraz sesi yükseltti.
Bu olağanüstü rejimin kendisi her gün yol alırken demokratik siyaseti tasfiye etmek ve kendi iktidarını sağlamlaştırmak istiyor.
M H P lideri Devlet Bahçeli Partisi'nin grubunda Kobani davasından çıkan kararları memnuniyetle karşıladıklarını söyledi. Yargıya da bir kez daha H D P kapatılsın çağrısında bulundu. Bahçeli'nin çağrısına DEM Parti'den yanıt gecikmedi.
Anayasa Mahkemesi H D P'nin kapatma davasını niçin sürüncemede bırakmakta, kararın açıklanmasını niçin sürekli ertelemektedir? H D P bugün değilse ne zaman kapatılacaktır?
Davada cezayı çıkardılar. Şimdi sıra kendilerince H D P'yi kapatmaya geldi. Sonra sıra D E M'e dava açmaya gelecek. İşte bu siyasi bir kumpastır.
Vekiller daha sonra ellerinde tutuklu siyasetçilerin fotoğraflarını taşıyarak Adalet Bakanlığı'na yürüyüş düzenledi. altı sekiz Ekim olaylarında dönemin başbakanı olan Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu da dava kararlarını değerlendirdi.
yirmi sekiz Şubat generalleri serbest bırakıldı. Aynı gün Kobani davası açıklandı. Bir senden bir benden derdi ya on iki Eylül generalleri. Sanki adalet pimpon topu. Bir o sahaya bir bu sahaya.
Aynur Aşan onurumuzdur. Nazmi Gür onurumuzdur.
Gülistan Hanım'ın, DEM Partili Grup Başkan Vekili Gülistan Hanım'ın dediğine katılıyorum. Bundan sonraki aşama H D P'nin kapatılması. Ondan sonraki aşama Demlilerin kapatılması. E ülkede tamam da farklı sesler nasıl yükselecek? Yani siz eğer silaha, terör olaylarına karışmadıysanız o sesleri yükseltmek zorundayız. Farklılık buradan kaynaklanıyor. O seslerin farklı seslere tahammülden. Demokrasi dediğimiz şey bu değil midir? Hoşgörü değil midir? Siz sinir olabilirsiniz. Aynı düşüncede olmayabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde veya meydanlarda insanlar böyle söylemler içerisinde, barışçıl eylemlerle söylemler içerisinde oluyorsa bu demokrasinin içerisinde olan bir şey. Bunu yok edemezsiniz. Ama işte Sayın Bahçeli kapatalım, asalım, keselim.
O zaman demokrasiyi de kaldıralım. Zaten demokrasiden bahsedemeyiz de işte varmış gibi yapıyoruz. Ee, Ömer Bey demiş ki bir tanem seferberlik işi ben ekonomistim işine benzemesin demiş. Barış da demiş ki bu ülkede hiçbir şey sebepsiz yapılmaz bir tanem. Aynen katılıyorum. Mutlaka bu seferberliğin şimdi yönetmeliğinin değiştirilmesi mutlaka arkasında başka bir şeylerin olduğunu söylüyor. Bir örnek vereceğim size. Bir örnek vereceğim. Ayın yirmi altısında emekli mitingi var. Büyük emekli mitingi C H P'nin. Diyelim ki bundan sonra her yerde emekli mitingleri yapılacak. Bunu kalkışma olarak değerlendirebilir mi iktidar? Potansiyeli var. Veya bir ne bileyim e, e, ayaklanma girişimi olarak önden demiş ya hazırlıkları var. Diyebilir mi? Deme ihtimali var. Çay mitingi var Haziran'da. Ondan sonra belki şeftali mitingi yapacaklar, tütün mitingi yapacaklar, pamuk mitingi yapacaklar. İnsanlar dertlerini duyurmaya çalışıyor. Diyecek ki bir dakika, bir dakika arkadaş, burada işte o kelime oyunda var ya, hazırlık var burada. Hazırlık varsa ben önlem alırım. Kimse sokağa çıkamaz. Büyük bir ihtimal bir şeylerin hazırlığı bu arkadaşlar. Toplumsal olarak eyleme katılmamak için veya çıkmaması için insanların yapılmış bir şey. Bak konuştukça aslında sorunun cevabını da buluyoruz. Farkındasınız değil mi? Tabii ben konuşuyorum da sizler de buluyorsunuz onun cevabı. Yanan ben olayım, siz olmayın. <laughs> Tamam, devam edelim.